Arkadaşlar herkese selam. Tekrardan merhaba. Bugün yeni bir oyun demosu deniyoruz. Oyunumuzun ismi Contance. Oyunu çok az oynadım ama güzel bir oyun olduğunu düşündüğüm için hemen kapattım, video çekmeye karar verdim. Çünkü bu oyun gerçekten demo olmasına rağmen çok güzel duruyor. Çok oturaklı duruyor. Şahane duruyor ve biraz olsun Hollow Knight'a benziyor. Fazla uzatmadan start tuşuna basalım. Hemen başlayalım. Bakın Hollow Knight'a neden benzettim? Şu grafikleri görüyor musunuz? Şu dünyaya bakın. Karakterimiz burada meditasyon yapıyor. Bizi bu şekilde karşılıyor. Şöyle bir uyanalım bakalım. Uyanır mısın? Evet, direktmen uyandık. Burada benim ilgimi çeken en önemli şey karakterimizin silahı bir fırça. Yani saçlarımıza falan da koşarken dikkat edin. Sanki boya, her şey boyadan ibaret. Oyunun görsel tarzı da inanılmaz güzel. Yani oyun sanatına önem vermiş. Tuttuğumuz kılıcımızı da bu şekilde fırçaya dönüştürmüş. Gerçekten çok beğendim. Şöyle oturarak buradan meditasyon yapabiliyoruz. Yani Souls-like oyunlarda olur ya, bir yerde dinlenirsin. Burada da böyle bir şey yapmışlar. Oyun Souls-like oyun olacak mı bilmiyorum ama öyle gibi gözüküyor. Şuradan şöyle ilerleyelim. Bakalım burada ne var? Bir adet teneke var. Merhaba diyor. Arkadaş canlısı bir surat gördüğüm için mutluyum diyor. Ben Bertram diyor. Ben şöyle bir kadın arıyorum diyor. Mor saçlı demek istiyor sanırım ve evet, bekle. Bu kadın sensin diyor. Zaten beni arıyormuş. Sonra burada gene bizi yönlendiriyor. Akademiye git diyor. Tamam, akademiye gideceğiz hemen. Burada tuhaf yaratıklar var. Bunlar beni ürkütüyor. O yüzden ben gidemem, sen git diyor. İyi şanslar. Tamam, şöyle gidelim. Bakın ilk düşmanımız karşımıza çıktı. Şöyle düşmanlara vuralım. Yani çok oyun demosu denedim arkadaşlar. Bu oyun demolarında gördüğüm eksikler vardı. Ama bu oyunda o eksiklerin hiçbiri <laughs> yok. Çünkü oyunu savaş mekaniği olsun, koşma, zıplama, her şey o kadar güzel duruyor ki. Yani oyunu yapanlar çok başarılı bir şekilde yapmış. Bir de demin burada bir tane kristal düştü düşmanı öldürdüğüm için ama bu kristal ne işe yarıyordu bilmiyorum açıkçası. Şuradan bir tane daha buluruz. Evet bakın. Bu kristal herhalde bize ruh kazandırıyor ya. Hollow Knight'ta para mıydı? Hollow Knight'ta para kazanıyorduk. Bunda da aynı şekilde para olarak kullanabileceğimiz kristaller düşüyor arkadaşlar. Bunları toplamak lazım sanırım. Şöyle çevredeki şeyleri kırabiliyoruz. Şöyle dash atabiliyor muyum? Peki dash yeteneği şu an var mı? Aşağı düştük. Eyvah. Ne yapacağız? Şöyle yuvarlanabiliyorum. Ha, havadayken dash atabiliyorum. Tamam. Bu kapı kapalı. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan mı gideceğiz? Evet, şurada kırık bir duvar var. Buradan geçelim. Gizli bir yol. Tıpkı Hollow Knight'taki gibi. Şunları kıralım. Kristalleri alalım. Güzel. Ne oldu? Neye çarptım lan ben? Oğlum orada bir şey yok ki. Oyun kandırma beni. Burada bir şey mi var abi? Ben buraya neden çarptım? Bir daha deneyeceğim. Neyse. Demin öldüm. Sebebini anlamadığım bir şekilde öldüm. Bir de dikkatinizi çekti mi? Dash atarken de boyaya dönüşüyorum. Çok güzel ya. Çok güzel. Gerçekten çok sevdim bu oyunu. Bu oyundan çok umutluyum arkadaşlar. Burada ananasa benzer biri var. Ananas mı? Turp mu? Bu ne? Turpa benziyor pardon. Şurada gizli kapılar olabilir mi? Gizli yollar olamaz. Devam edelim. Şu düşmanları da bir öldürelim.
Oyunun başı olduğu için tabii ki kolay yaratıklar var. Hollow Knight'ta da aynen bu yaratıklar vardı. Böyle böcekler duvarlarda yürüyebiliyordu. Etrafta geziniyordu. Bu kristalleri erkenden kırmazsak enerjisi bitiyor ve kayboluyor sanırım. Şunları da toplayalım. Yani toplayabildiğim kadar kristal toplayayım. Belki dur, boss mu geldi, ne oluyor? Ha, 3 tane düşman geldi şu an. Tamam. Challenge odası gibi bir şey yani bu. Bir tane hasar yedim. Bir tane daha yedim. Şunları bir toplayalım. Yukarı saldırıyor muyuz? Yukarı neden saldırı yapamıyorum? İmdat, yukarı saldırı yok mu gerçekten? Tüh ya. RT kullanarak kaçınabilirsin diyor. Aynen bu şekilde havada dash atıyorum. Ama neden yukarı saldıramıyorum? Bakın. Şu an yukarı tuşuna basıyorum ama yukarı saldıramıyorum. Neyse, RB tuşuna bas diyor. Ekranın sol üstünde RB tuşuna bas diyor. Bir şey kullanacakmış. Herhalde can yenileyeceğiz. Aynen. Bir tane ufak küre dolduruyoruz. Onunla beraber can doldurabiliyoruz. Peki o ufak küre nasıl doluyor? Herhalde dinlendiğimiz mekanlarda doluyor. Şöyle gidelim. Buradan gidelim. Aa, ne oldu lan? Bir şey yaptık. Buradan ilerleyemiyorum. Demo için kapalı diyor. Gideceğimiz yol aşağıda. Ben burayı kıramıyorum. Önümde diken var. Peki şöyle kaçınırsam, kaçındığım zaman her şeyin içinden, engellerin içinden geçebiliyor muyum? Herhalde öyle arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, aynen o şekilde. Birazcık da can yenilemiş olduk ve ilerliyoruz. Şu görsel tarza bakar mısınız? İnanılmaz güzel ya. Gerçekten çok tatlı. Sanırım akademi binası burası. Burada bir tane kim var? Abi mi abla mı? Bu ne? Ne diyor? Vincent. Vincent adlı biriyle tanışıyoruz. Sen diyor. Buraya geldin vesaire vesaire. Zaten çok iyi İngilizcem yok. O yüzden buraları anlatmaya çalışmayacağım. Notlarım var diyor arkadaşlar. Notlara git bul diyor bana kısacası. Şöyle geçelim. Buradan içeri giriyoruz değil mi? Evet, buradan içeri girelim. Bakalım bu akademi binası nasıl bir bina? Burada dinlenerek canımızı doldurabiliyoruz. Ama küre dolmadı. Evet, küre dolmuyormuş. Küreyi ileride dolduracağız. Yani küreyi düşman öldürerek dolduracağız. Ne diyor? B tuşuna bas diyor ve boyama yeteneğini kullan diyor. Şöyle kapıları boyayıp kapıları açabiliyoruz. Bir de şöyle dedi yukarı. Aynen, yukarı saldırma bu şekildeymiş. Tamam. Yani B tuşuyla şöyle boyama yeteneğimizi kullanıyoruz ama stamina olarak şöyle bir boya koymuşlar. Bu boyayı tükettiğim zaman yani seri seri kullanamıyorum arkadaşlar. Bakın böyle hızlı hızlı kullanıyorum ve boyam bittiği için şu noktada saçımın rengi gidiyor ve boyam yokken yaptığım saldırılar benim canımı götürüyor. Tamam. Dikkat etmek gerekiyor yani o zaman. Mesela ben şunu havadayken saldırı yapabilir miyim? Gerek kalmadı. Yanıma kadar geldi. Buradan gidebiliyor muyuz? Buradan gidemiyoruz. Burayı boyayamıyoruz da. O zaman şöyle gidelim. Şu sol üstte kapı var galiba. Evet evet, bakın burada kapı var. Ben oraya nasıl geçeceğim? Aa, direkt geçtim. <laughs> Bir saniye, ama buraya bu şekilde geçmemem lazım. Normalde bu dikenlerin içinden geçmem lazım. Ben aşağıdan geçtim bir şekilde. Burada ne yapıyoruz?
Ne oldu anlamadım, bir saniye. Orada bir şeyler var ama onları ben kullanamıyorum şu an. Dur, buraya sonradan geliyor olabiliriz arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Kristalimi de ver. Canım çok az kaldı. Ne yapacağız? Buradan buraya gitmem gerekiyor sanırım. Aşağıda bir şey var mı? Aşağı düşsek ölürüz. Buradan gidelim. Bu ne? Yıldırım yeteneği aldık arkadaşlar. Havadayken hook atabilirsin diyor artık ve bu şey kullanılır diyor. Boya kullanılır diyor. Yani böyle gidebilirim. Dur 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 hop. Biraz zor galiba. Yok, pek de zor değil. Burayı açalım. Ha, bu demin giremedim kapı. Tamam. Ben demin bir yerden bir yere gidemedim ya. Hatırlıyor musunuz? Oraya tekrar bir gideyim. Nasıl gideceğiz ama oraya? Evet, buraya gidecektim. Doğru. Burada bakalım neler var. Şöyle şöyle şöyle. Sen kimsin? Bu şey mağaza galiba ya. Hoş geldin benim mağazama gibisinden bir şey söyledi. Benim dükkanımda her şeyi bulabileceksin diyor. Ve şu an ne satıyormuş? 60. Evet bakın bu kristaller bizim için para. Bundan 3 tane alırsan diyor maksimum canını yükseltirsin diyor. Maksimum canını yükseltmek iyi olabilir. Ama bundan 3 tane bulabilecek miyim? Ben ilk öncelikle bunu alayım. Kürem artsın. Tamam mı? Kürem de dolu olarak geldi. Harika oldu. Bir kullanalım. Canımız artsın artık arkadaşlar. Yoksa geberip gideceğiz valla. Şöyle ilerleyelim. Farklı düşmanlar geldi. Yere çakıldığında alev dalgası gönderiyor. Burada gene kristal var. Alalım. Oy, sol tarafta bir şey var arkadaşlar. Durun. Sen bir gider misin şöyle? Şimdi ben buradan nasıl geçeceğim? Hop, böyle geçeceğim. Bu ne? Burayı kıramıyor muyum? Bunu boyayacağız. Durun bakın. Burada bir dünya var. Dünyanın rengi soluk görüyorsunuz. Bembeyaz, boyanmamış. Şunu bir boyayalım. Neler oluyor? Bir şey buldum diyor. Günlüğünü aç diyor ve bulduğun şeylere bak diyor. Yanlış tuşa mı bastık? Aha bu. Tamam. Şu an iki tane bir şey bulmuşum. Bakın bunlar toplanabilir eşyalar sanırım. Bunları bula bula ilerleyeceğiz. Herhalde her şeyi açacağız. Bakalım buralarda ne var? Bu kapı açılmıyor sanırım. Şurada farklı bir düşman var. Sen ne yapıyorsun? Beni içine çekiyor. Ulan ne biçim canavarsın sen? Tamam, öldürdüm. Garip garip hareketler ama arkasından geleyim şunun. Evet, kolaydı. Tamam, bu düşman beni çektiğinde hani çok yakın bir mesafeye geldiğinde direkt olarak dash atsam kurtuluyorum herhalde. Ya da bekleyelim. Garanti oynayalım. Tamam. Şöyle. Oğlum üstüne çıkma canavarın. Kolaydı. Zorlayıcı düşmanlar var ya açıkçası. Ama beni dikenin üzerine atma lütfen. Buradan vurabiliyor muyum? Buradan vurabiliyorsam şöyle vurayım şuna da gebersin gitsin. Beni zorluyor çünkü bu. İçine çektiği için. Şunu toplayalım. Canımız gene bir tık az. Ve işin kötü tarafı can biriktiremedim. Burayı vurmak lazım. Burayı nasıl vuracağız? Durun durun. Burayı çözmem lazım. Şöyle yapsak olur mu?
Bu herhalde geliştirme alıp açabileceğimiz yerlerden. Sanırım bu oyunda Metroidvania olacak o zaman. Veya oyunda güçlendikten sonra bir sürü şeyi toplamak için buralara geri dönmemiz gerekecek arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Buradan yukarı gidemiyoruz. Gidebiliyor muyuz? Şöyle. Yani duvardan sağa sola sekemiyoruz. Buradan geçsem bir şey olmaz değil mi bak? Ne oluyor? Bu beni yukarı çekiyor. Peki içindeyken dash atabiliyor muyum? Atıyorum. O zaman burada yapacağımız hareket belli. Olmadı. <laughs> Olmadı arkadaşlar, durun. Tamam. Bunlar bizi havada tutacak. Anladım. Mesela şöyle çıkıyorsun, dash atıyorsun, çıkıyorsun, dash atıyorsun, çıkıyorsun. Buraya gidiyorsun. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok gibi. Şöyle mi yapacağız buraya? Evet. Birazcık can aldım. Burada birazcık can aldım. Sol tarafa gidersek bu ne? Boss mu bu? Sanırım arkadaşlar. Sanırım mini bosslardan bir tanesi daha. Mini boss olmasa bile en azından zorlayıcı düşman. Challenge. Evet, yendim. Kolaydı. Ama canım çok az kaldı. <laughs> Bu kadar az canla ne yapacağız? Oyun şu an kafamı karıştırıyor. Gidebileceğimiz birçok nokta var. Her yere dolanmayacağım ya. Lan bu ne? Aynı düşmanı buraya gene koymuşlar. Oğlum. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ben demin buraya geldim mi bilmiyorum ki. Allah belanızı versin. Hayır ya, öldük. Gene ben burada bir yerde, yakın yerde canlanmak istiyorum. Bakalım neredeyiz? Şöyle bir bakalım. Fazla uzakta değiliz. Tamam, fazla uzakta değiliz arkadaşlar. Burada gidebileceğim yerler var mı? Bir bakayım, farklı yerler. Mesela buradan sola gidemiyorduk ya. Buradan bir yukarı çıkalım. Demin doğru rotasyon izlemişim bir şekilde. Buradan bir yere gidebiliyor muyuz? Evet. Buradan gene birazcık platform yapacağız. Oo, kocaman bir gökyüzüne geldim. Buraya da bir boyayalım. Gene burada bir şey bulduk. Toplanabilir eşyalar. Buradan herhalde sağ tarafa gidemem değil mi arkadaşlar? Yani buradan atlamak biraz çılgınlık oldu benim için. Ay ne yapıyorum ben, dur. Boyamız bitti ama yapacak bir şey yok. Şöyle devam. Canımız çok az kaldı. Düşmanlarla uğraşmak istemiyorum. Burada demin geldiğim yer değil mi? Evet, bakın buraya demin geldiğim yer. Şimdi buraya şöyle geleceğiz. Buraları bir kıracağız. Aynen buradan geçeceğiz. Birazcık canımız yükseldi en azından. Ben buradan sol tarafa gitmiştim değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, ben buradan sol tarafa gitmiştim. Buradan yukarı gideceğiz şimdi. Burada rahat rahat dolanalım ve demo için burası kapalı diyor. Buradan yukarı gidemiyoruz. Sağ tarafa gittik. Buralara gittik. O yüzden herhalde şu sol tarafa gideceğiz. Gidebileceğimiz tek yer burası. Burada birazcık koşalım arkadaşlar, tamam mı? Burada düşmanları biraz atlatmak istiyorum. Yapabilirsem bence yaparım. Ama harbiden ayıp ediyorsun yani düşman.
Şimdi buradan aşağı gitmek gerekiyor sanırım. Evet bakın yeni odaya geçtik. Hiçbir şey olmayacak. Şu an rahat rahat oynayabilirim. Olmadı. Düşman takip ediyormuş. Ama bak uzaktan saldırma. Şöyle yanıma gel sana vurayım ya. Yani ne biçim bir düşman yaptınız? Ben nasıl saldıracağım buna? Hata yapmadan dümdüz parkur yaparak ilerlesem mi? Şöyle ilerleyelim bakalım neler oluyor. Buraya kadar gelsek. Bu da herhalde gene çok hasar yiyeceğiz. İki tane düşman koymuşlar abi. Ne yapacağız biz burada? Önümü direkt kesiyorlar ya. Yapacak hiçbir şeyim yok. Arkadaşlar 3 tane oldular. Yani gerçekten birazcık sinir krizi geçireceğim. <laughs> Birazcık değil yani. Yani düşmanlar o kadar salak saçma yerlerde duruyor ki. Buradan bir yere gidebiliyor muyum? Dur dur dur. Ben buradan bir yere gittim şu an. Bir saniye. Buradan nereye geldim? Buradan buraya indik. Tamam, gitmen gereken yer burasıymış arkadaşlar. Evet buradan birazcık ilerleyelim. Doğru mu yaptık yanlış mı yaptık bilmiyorum ama buraya çıkarsam buradan nereye gidebiliyorum mesela ben? Ha, burada bir şey var. Ama oraya nasıl gideceğim? Buraya kadar geldik. Buradan yukarı gidersem of kötü oldu ya. Tüh. Yukarı gideceğiz. Evet. Burada bir tane parça buldum. Aynı Hollow Knight'ta parçalar topladığımız gibi burada da sanırım parça topluyoruz. 4 tane parça topladığım zaman herhalde benim boya gücüm yükselecek. Maksimum boya gücümüz yükselecek. Süper, sevindirici. Buradan bir düşelim bakalım nereye düşüyoruz. Buraya kadar düşsek sorun olmaz. Buradan ilerleyelim. Sola doğru gidiyorum. Aşağı iniyorum. Gizli oda falan yok değil mi? Yok. Bu kapıyı açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Peki başka yol var mı? Böyle gidersek. Buradan nereye çıkacağız? Bu kapıdan geçersem herhalde demin açılmayan kapıyı tersten açacağız. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Bu ne? Seni durman gerektiğini sana ne kadar daha söyleyebilirim diyor. Bu arşivde bir şey bulamazsın. Kontrol sende değil. Bir şeyler bir şeyler diyor. Şu an herhalde bir boss çıkacak karşımıza. Evet arkadaşlar. Demoda bir tane boss bulduk. Tamam. Güzel bir boss'a benziyor. Eğlenceli olacak. Saldırıları tanıdık saldırı. Ama sen bir dur da yerinde, ben sana bir vurayım. Kendini gösterecek misin? Şöyle mi yapacağız? Uzaklaştırıyor beni. Eyvah.
Tamam, bunu sersemletip seri seri darbeler indiriyoruz. Önemli olan bu, havada durmak lazım burada. Tamam, şimdi havada durmak gerekli değil. Evet, hata yapmayalım. İki tane vuralım şuna. Bu ne oğlum? Lan bu nasıl saldırı? İmdat. Birazcık vuralım. Can yenileyemiyoruz. Can yenileyemiyoruz. Şöyle vurabiliyorum herhalde arkadaşlar. Ama bir yerinde dursa. Burası sıkıntı. Şöyle işlerinden geçeceğiz ya. Olay bu. Ama vuramadık. <laughs> Dur. Aşağıya. Heh, tamam. Birazcık ruh toplasak iyi olacak da. Demin burada çok hata yapmıştım. Şimdi hata yapmıyorum. Buradaki yıldırım saldırısı önemli. Demin bu saldırıyı dodge'layamamıştım. Evet, arkasına geçmem gerekiyormuş. Tamam. Evet, boss'a tek mi atacağız? Öyle bir şey olacak sanırım. Bir tane öldüm. Öldüm. Tüh. Neyse, burada canlanmak istiyorum. Yakın bir yerde canlanırsak iyi olur. 77 paramız var zaten. Rahat rahat oynayalım. Gene mi sen diyor. Peki gene başlıyoruz dedi. Gel bakalım başlayalım. Boss oldukça keyifli bu arada arkadaşlar. Ya bu saldırısındayken saldırmama gerek yok aslında. Çünkü bu alevler bana değiyor ya. Demin o şekilde öldüm. Tamam, bu saldırısı kolay. Şimdi bunu öğrendik. Şöyle şöyle yere düşürüyoruz. Çatır çatır vuruyoruz. Gitti mi? Gitti. İki tane daha vurdum. Ortadan saldırıyor. Daha vuramadım. Bunu da öğrendik. Arkasına geçip havadayken birazcık saldıralım. Fırçamızla güzel dövüyoruz ya düşmanlara. Bu saldırısı aslında birazcık boş. Beni pek zorlamıyor. Ben demin saldırmaya çalıştığım için hasar yedim. Şimdi ne yapacaksın? Tamam, boruları çıkardı. Burayı öğrendik ya, burası kolay. Fırçayla vursam acaba daha mı çok vururum? Arkasına geçeceğim. Vuralım vuralım. Bir kere daha yapsak herhalde ölecek. Yanlış yaptık. Şöyle biraz fırçayla vuralım bakalım ne oluyor. Vuramadım. Biraz boya kullanalım değil mi? Bir tane daha vurdum.
Şöyle, şöyle, şöyle. Evet, yere düştü ve fırçayla son darbeyi indirdim. Harika. Boyamızı bitirdik ve savaşı kazandık. Şimdi benim buradan yukarı gitmem gerekiyor mu? Zaten burası boss odası oldu. Aslında belirtiliyormuş bize ama ben fark etmemiştim. Buradan çıkabilir miyim? Buradan çıkabilirim. Ve ne diyor? Bir not buldum. Vincent'in notunu buldum. Bunu git Vincent'e götür diyor bana. Gerçekten mi? Bunu Vincent'e mi götüreceğiz? Evet, sol tarafta bir şey yokmuş. Şimdi biz bu Vincent'in notunu götürelim. Vincent nerede? Aa, Vincent buradaymış lan. Ben sandım T en başa geri gideceğiz ya. Ondan sonra buradan yol açılmış. Şöyle sol taraftan aşağı gitmemiz gerekiyor. Ha, oradan mı geldik biz? Neyse. Vincent'le bir konuşalım. Evet, sen buradasın diyor. Tekrar sen notumu buldum diyor. Teşekkürlerimi iletiyorum. Ve yakında burada birçok şey daha yapacağız. Beni tekrar ziyaret et olur mu diyor. Ve 43 dakika boyunca demoyu <laughs> oynamışım arkadaşlar. Demo bu noktada bitti. Oyun gerçekten inanılmaz keyifli. Zaman su gibi akıp geçmiş. Ben 43 dakika bile oynadığımı fark etmedim açıkçası. Zaten kurguda ben size bu kadar izletmem. Bunu birazcık keserim. 20 dakikalara kadar düşürürüm. İzleme keyfiniz birazcık daha yükselsin. Şöyle devam dersek evet, ana menüye sanırım bizi atacak. Dediğim gibi arkadaşlar, videonun başlangıcında zaten söylemiştim. Birçok şeyi açıkladım. Oyun esnasında da birçok şeyden bahsettim. Bu oyundan umutluyum. Bu oyun gerçekten çok güzel bir oyun gibi gözüküyor. Demo olmasına rağmen gayet oturaklı bir oyun. Mekanikleri çok iyi. Saldırıları, savaş, ne bileyim kaçınma, her şey çok güzel duruyor ve bir boss'la kapıştık. Boss da gerçekten güzeldi. Tasarım açısından da güzeldi. Yaratıcıydı. Dediğim gibi bu oyundan çok umutluyum. Merakla bekliyorum. Umarım yakın bir sürede demodan çıkar, tam sürüm olarak gelir. 2024 yılında çıkış yapacağı gözüküyor. Umarım öyledir. Neyse arkadaşlar, demo denediğimiz serimizde bir oyunun daha sonuna geldik. Bir demo daha denedik. Daha fazla demo denemeye devam edeceğiz. Daha fazla oyun tanıtacağım sizlere. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.